Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Her Daim Hareket programıyla karşınızdayız. Bugün sizler için muhteşem bir bölüm hazırladım. Uzun zamandır böyle açılış yapmıyordum. Peki bugün özelliği ne? Bugün aslında sizler için, işe gidenler için, erken kalkanlar için çok kısa esneme hareketleri yapacağız. Sabah uyandığınızda güne daha iyi başlayabilmek için, malum günler kısaldı, çok fazla vaktimiz olmuyor. Eğer özellikle işe gidiyorsanız bu dönemlerde yapabileceğiniz güne güzel başlamak için size enerji verecek egzersizler hazırladım. Sizler de hazırsanız hemen başlayalım. Aslında çocukluğumuzdan, bebekliğimizden itibaren yaptığımız bir hareket bu. Nedir o? O da esneme hareketi. Esneme hareketleri deyince genel bir algı oluşuyor. Ancak sabah uyandığımızda ilk yaptığımız şey yataktan kalkar kalkmaz vücudumuzu bir rahatlatma ihtiyacı duyuyoruz hepimiz. Bu da aslında yaptığımız çok basit bir egzersizi ortaya çıkarıyor. Bu da yine kollarımızı ensemizden bağlıyoruz. Kollarımızın önde ya da yanlarda olması fark etmiyor. Ancak yanlara doğru açtığınızda daha fazla sırt kaslarınızı esnetmek ve rahatlatmaya yardımcı olduğu için yana, her iki tarafa doğru ne kadar açabiliyorsanız açmanızı isteyeceğim. Yine kollarımızı, ellerimizi ensemizden bağlıyoruz. Tek yapacağımız şey yine bacaklarımız omuz genişliğinde açık olacak ve kendimizi, gövdemizi geriye doğru yaslamak olacak. Esneyebildiğiniz kadar esneyin. Yandan da yine gösteriyorum. Belimizden destek alarak çok zorlamadan 5 saniye kalıp tekrar düzelebilirsiniz. Kollarınızı yine geriye doğru yaslandığınızda arkaya doğru itmeye çalışın ki kollarınız da rahatlamaya ihtiyaç duyuyor. Kollarımızı geriye doğru yaslıyoruz. Sırtımızı yaslıyoruz arkaya gidebildiğimiz kadar. Aslında sadece kollarımızı enseden bağladığımızda, desteklediğimizde belimize çok fazla yük bindirmemeye çalışıyoruz. Yani kollarımızı serbest bıraktığımızda geriye doğru daha fazla gidebiliyorken yine ensemizle birleştirdiğimizde çok fazla geriye gidemediğimizi göreceksiniz. Her iki versiyonu da yapabilirsiniz. Her iki şekilde de rahatlayabilirsiniz, esnetebilirsiniz vücudunuzu ve ilk hareketimiz bu şekildeydi. Yine bu hareketi tekrarlarla yapabilirsiniz. Yine daha önceki bölümlerde hatırlattığım gibi sizin vücudunuzun ne kadarına ihtiyacı varsa o kadar tekrarla da bu esneme egzersizlerimizi deneyimleyebilirsiniz. Bugün yapacağımız egzersizler tüm vücudumuzu rahatlatmak odaklı aslında. Uyku esnasında ne kadar gergin olursak sabahta o kadar kasılmış halde uyanıyoruz. Bu da günümüzün daha kötü geçmesine, daha hareketsiz, daha verimsiz geçmesine vesile oluyor. O nedenle sabah yaptığımız hareketler önemli. Şimdi yapacağımız hareketi öncelikli olarak yandan göstereceğim size. Yine hem bacağımızı hem de üst gövdemizi, kollarımızı rahatlatacağımız bir hareket olacak bu. Önce ilk aşamasını göstereceğim. Bacağımızı nasıl, hangi pozisyona getireceğimizi göstereceğim. Sonra onun içine kollarımızı dahil edeceğim. Tek yapacağımız şey bacağımızı geriye doğru itmek. Bunu yaparken eğer evinizdeyseniz, tabii ki evinizde sabah uyandığınızda yapıyorsanız bu hareketi, ayakkabısız olacağınız için ayağınızı yere tamamen kenetlemenizi istiyorum sizden. Tek ayağımız yerde, bir bacağımızı geriye ittik, kollarımızı da hafifçe yukarı kaldırıyoruz. İndirdik. Başlangıç aşamasında normal postürünüz düz bir şekilde kalıyor olacak. Sonra hem bacağımızı geriye itmiş hem de kollarımızı yukarıya kaldırıp sırtımızı esnetmiş oluyoruz. Ancak bunu yaparken dikkat etmeniz gereken nokta, bacağınızı geriye ittiğinizde bel boşluğunuz açılacak. Çok fazla belinize yüklenmenizi istemiyoruz. Çünkü sabah vücudunuz daha tam kaslarınız çalışmaya hazır olmadığı için hafif sakatlanmalara neden olabilir. Buna özellikle dikkat etmenizi öneriyorum sizlere. Yine tekrarlıyoruz. Kollarınızı birleştirebilirsiniz, ayrı ayrı uzatabilirsiniz. Sanki bir bacağınızı biri alttan çekiyor, kollarınızı da üstten biri asılıyormuş gibi esnemeye ve uzamaya çalışın. Evet, ilerleyen yaşlarda kaslarımızın çok fazla esnemesi mümkün olmayabilir. Büyüme çağında değilsek özellikle uzama işlevi daha yavaşladığı için vücudumuz daha katılaşmaya meyilli olabilir. Ancak bu hareketlerle özellikle kaslarımızı rahatlattığımız için bu kaslarımızın da uzamasına vesile olacaktır.
Derin nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Kış aylarında olsak bile aslında bu hareketleri, bu egzersizleri yaparken hafif bir pencerenizi açın, temiz hava gelsin, soğuk hava yüzünüze vursun ve bu soğuk havayı tüm vücudunuzda hissedin ki kaslarınız da hareketlensin, güne başladığını onlar da anlasın. İkinci egzersizimiz bu şekildeydi. Devam ediyoruz. Sıradaki egzersizimizde gördüğünüz üzere dizlerimizin üzerinde olacağız. Bir bacağımızı hafif öne doğru, tam 90 derece değil, hafif öne doğru uzattık. Arkadaki bacağımız postürümüzle, üst vücudumuzla aynı hizada olacak. Tek yapacağımız şey aslında hafif kalçamızın üzerine oturup bacağımızı uzatmak, parmak ucumuzu yerden kaldırmak. Sonra öne doğru uzatıp geride kalan bacağımızı da kalçamızı ve arka bacağımızı gevşetmek, esnetmek olacak. Tekrar hafif geriye doğru kalçamı yerleştiriyorum. Öndeki bacağım, parmak ucum yukarıya gösterecek şekilde arka bacaklarımı esnetmek odaklı olacak. Yine öne doğru dizimin üzerine yükleneceğim aslında. Diz kapağım biraz parmak ucumu geçmeye başlayacak. Ne kadar, hangi aşamaya kadar yapabiliyorsanız. Çok fazla zorlamayın. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Yapacağımız hareketleri çok hızlı yapmıyoruz bugün. Dediğim gibi esneme egzersizleri olduğu için amaç zaten güne hazırlanmak. O nedenle hareketleri sindirerek, kaslarımızı hissederek, sanki fizik tedavi uygulaması yapıyormuş gibi aslında kaslarımızı çalıştırıyoruz. Yine üst gövdenizi hafifçe dizinizin üzerine yatırın, bacağınızın üzerine yatırın. Bu şekilde yükünüzü de vermiş olacaksınız. Kaslarınız daha fazla çalışmış olacak aslında. Yine diğer bacağımıza da aynı şekilde uyguluyoruz. Dengenizi sağlamaya dikkat edin. Sadece bu şekilde bir bacağınız geride, diğer bacağınız önde kalacak şekilde bile bu pozisyonda 5 saniye kalmanız bile sizi rahatlatacaktır. Hafifçe yükünüzü verin. Gövdenizi tamamen yatırabilirsiniz. Ancak üst gövdenizi düz tutmaya da çalışarak hafifçe yükünüzü de hissedin.
Yine başta da söylediğim gibi aslında bu hareketleri uygularken vücudunuzun ne kadarına ihtiyacınız varsa, vücudunuz ne kadar ihtiyaç duyuyorsa tekrar sayılarını da kendiniz belirleyebilirsiniz. Bu hareketlerimizde tüm gövdemiz, vücudumuzun tamamı güne hazır olacak. Şimdiki hareketimizde ise yine ayakta olacağız. Bacaklarımızla işimiz yok. Üst gövdemizi çalıştıracağız. Hatta yan gövdemizi çalıştıracağız. Bu da nasıl gerçekleşecek hemen sizlere onu gösteriyorum. Bacaklarımızı omuz genişliğinde açtık. Hafifçe kolumuzdan destek alarak bir elimiz, kolumuz yeri gösterecek şekilde, diğer kolumuz da yana doğru sanki biri çekiyormuş gibi yandan uzatıyoruz. Başlangıç pozisyonuna döndük. Bu kez diğer tarafa esnetin. Tamamen yan gövdeniz gergin halde kalsın. Bu hareketi yaparken öne doğru eğilmemeye, gövdenizi kapatmamaya dikkat edin. Tüm gövdeniz dik bir şekilde kalsın. Buradan uzanmaya çalışın. Yani yanlış versiyonunu gösteriyorum şimdi sizlere. Yandan gösterirsem belki daha net anlaşılır. Vücudum kapalı. Bu şekilde istemiyorum. İstediğimiz şey tamamen sırtımız düz, postürümüz düzgün, bel boşluğumuzu kapattık, kalçamızı içeri çektik ve karın kaslarımızı sıktık. Bu aşamada yana doğru sanki biri sizi yandan gerçekten çekiyor, kolunuzdan asılıyormuş gibi kendinizi gergin hale getirmenizi istiyorum. Son tekrar yapalım ve vücudumuzu düzeldik. Devam ediyoruz. Şimdiki hareketimde yine bir materyalden destek alabilirsiniz. Duvardan destek alabilirsiniz ya da mobilyalarınızdan, masanızdan, sandalyenizden destek alabilirsiniz. Tek yapacağımız şey aslında bu dokunduğumuz, destek aldığımız materyalin bizi kolaylaştırması. Yani yaptığımız harekette farkındalığımızın artması olacak. Yine kollarımı uzattım. Kol mesafesinde olmanız yeterli. Bir dizimiz yerde olacak, diğerini kırık önümüze aldık. Bu aşamada yapacağımız şey sırt kaslarımızı esnetmek olacak. Yine bir kolumuzu göğüs hizasında karşıya doğru uzattık. Aynı hizadan hiç yukarı aşağıya kaldırmadan, hiç kolumuzu indirmeden geriye doğru çevirebildiğimiz kadar çeviriyoruz.
Bu hareketi yaparken kalçanız dönmeyecek. Alt gövdeniz sabit kalacak. Sadece üst gövdeniz göğüs hizasından dönmeye çalışacaksınız. Bu hareketi ne kadar geriye doğru dönebilirseniz aslında bu sizin kolunuzun ve üst gövdenizin esnekliğine bağlı olarak değişebilir. Dediğim gibi gün içerisinde yapabileceğiniz bir hareket bu da yine diğer hareketlerimizde olduğu gibi hiç dizimiz, bacağımız oynamayacak. Kalçamız hiç dönmeyecek kolumuzla birlikte. Yine bacağınız da gelecek çünkü farkındaysanız. Yanlış hareketi dilerseniz göstereyim, doğrusunu da tekrarlayalım. Yine yanlış hareketi gösteriyorum. Aynı hizada kolunuz geriye doğru çevriliyor ama kalçanız da rotasyona meyil veriyor. Bunu istemiyoruz. Bu yanlış versiyon. Yine gördüğünüz gibi bacağınız da kalçanızla birlikte geriye doğru açıldı. Bizim istediğimiz ise üst gövdemizin rotasyona uğraması. Yine kolumuzu uzattık karşıya doğru. Yavaşça kolumuzu geriye doğru uzattık. Son noktanız neresiyse hiç fark etmez. İsterseniz burada kalın. Gövdeniz dönemiyordur, kollarınız izin vermiyordur, sırtınız izin vermiyordur, kasılmışsınızdır, gerginsinizdir. Nereye kadar döndürebilirsiniz aslında vücudunuzu. Yine diğer tarafa da aynı şekilde gösteriyorum. Tabii bunu yaparken bacağınızı değiştirmeyi unutmayın. Üst gövdem dik olacak, sırtım dik olacak, kalçam sıkı ve kolumu geriye doğru uzatıyorum. Yine aynı şekilde geri getirdim. Kalçanızda dikkat edin, hiçbir dönme olmayacak. Nereye kadar açabilirsiniz ve son kez yapıyoruz. Biraz geriye doğru uzattığınızda kolunuzu zorlanabilirsiniz. Yani şu şekilde uzattınız, bir 5 saniye kalın burada. Titremeyi hissedeceksiniz. Sırtınızdaki rahatsızlık aslında iyi bir rahatsızlık. Bunu hissedeceksiniz. Hissettiğiniz 5 saniye kaldığınız pozisyonda geri dönün ve bu hareketi de yine vücudunuzun ihtiyacı kadar tekrarlayın. Sevgili izleyiciler, bugün sizlerle birlikte sabah uyandığımızda nasıl enerjik olabileceğimizi, nasıl güne daha iyi başlayabileceğimizi gösterdiğimiz egzersizlerimizi tamamlamış olduk. Bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.